Değerli kardeşlerim, alacağımız öğütler: Allah'a ortak koşmamak, yalnız ona inanıp yalnız ona ibadet etmek. Allah'a. İsra suresine geçer. İsra suresinin çıkaracağımız derslerdir bunlar. Anneye babaya kesinlikle hürmet ve itaat etmek. Anneye babaya üf bile demeyeceksin. Hısıma, yoksula, yani eş dost akrabaya, yar, yolda kalmışlara, fakir fukaraya yardım etmek. Cimrilik yapmamak, israf ve savurgan olmamak, açlık korkusu ve geçim kaygısıyla çocukları öldürmemek. Şimdi yakında kayısı şeyleri başlayacak iki üç ay sonra. Eşin, kızın, oğlun Kur'an kursu varsa kayısıya mı Kur'an kursuna mı? Kur'an kursuna göndereceksin. Bak ayet böyle söylüyor. Vaktinde Kur'an kursu vakti varsa hoca ile anlaşacaksın. O vakitte Kur'an kursuna gidecek. Zinaya yaklaşmamak, her türlü gayrimeşru ilişkiden uzak durmak, cana kıymamak, yetimlerin malına uzak dur, yetimlerin malına dokunmamak, verilen sözü, yapılan sözleşmeyi yerine getirecek. Mümin verdiği sözde duracak. Önce biz Allah'a bir söz verdik. İyi Müslüman olacağız dedik, iyi Müslüman olacağız. Ölçerken ve tartarken eksik ve noksanlıktan yapmayacak. Kesin olarak bilinmeyen şeylerin ardına düşmeyecek. Hani bu gıybet dedikodudur, iftiradır. Kibirlenmeyecek ve gururlanmayacak bir Müslüman. Kibir ve gurur Müslümanda olmaz. Bu şeytanın alametidir. İsra suresinde belirtilen bu on iki emiri de söylemiş oldum değerli kardeşlerim. Hocam bu gece neler yapacağız? Dua edeceğiz, tevbe edeceğiz, Kur'an okuyacağız, namaz kılacağız. Öncelikle kaza namazları. İlla hocam şu kadar nafile namaz varmış. Öyle bir şey yok. Ne var? E, kılabildiğin kadar kaza namazı kıl. Ha istiyorsan nafile namazı istediğin kadar kılabilirsin. Salavat-ı şerifeler, işte tesbihler çekebilirsin. Efendim salavat-ı şerifeler getireceksin. Ziyaret yapacaksın, uzaktakileri arayacaksın, ikram yapacaksın, tebrikleşeceksin. Daha da önemlisine muhasebe yapacaksın. Acaba ben bugün ölsem nereye giderim? Nereye giderim diyeceksin, kendisine soracaksın. Rabbim ahiretimizi cennet eylesin. Tüm sevdiklerimizle beraber cennette buluşmayı, Peygamberimizin vaazını dinleyip cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.